Bütün iş sende bitiyor Fettah. Hadi göreyim seni. Ya çok tehlikeli ama ya. Ne yapayım kızım? Yapmak zorundayız. Ben sahada olacağım. Rakip takımın soyunma odasına giremem. Hemen tanırlar beni. Sen anladın mı işini Fettah?
Anladım ağam, sen merak etme.
Sen de buralarda ol Şirin. Fettah göz kulak ol. Yalnız bırakma çocuğu. Tamam.
Güzel gel. Aferin. Daha iyi, daha iyi olmamız lazım. Meriç tut.
Bizim ajan nerede?
Ne bileyim ben de ona bakınıyorum ama yok. Niye bu kadar geç kaldı anlamadım ki.
Bütün takım da çıktı.
Haydar hocam.
Aferin. aferin, çok iyi.
Benim torun nerede?
Vallahi İsmail ben de bilmiyorum ki ya. Onu bekliyorum ben de.
Ay, takım almadılar mı acaba bizimki?
Hele bir almasın. Sıkar.
Vallahi yok ortalarda hala.
Merhaba. Merhabalar efendim.
Adnan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Mehmetcan yok mu?
Şu galiba bak. Çıkmadı daha. Aha da geldi işte.
Aslanım benim be. Torunuma bak be. Geldi be geldi. Sakın.
Bravo ajan.
Ya ben bunu daha dün emzirdim ya. Ne ara bu boya geldi bu?
Sinem çok hoşsun. Ayol 10 sene oldu.
Olsun bana daha dün gibi.
Valla takımdan sonra çıktı. Aynen sanki dersin ki az solist yani.
Aynı anneannesi işte. Ben de operada sahneye en son gelirdim Selama.
Aman niye sona çıkıyordunuz ki? Baştan verip kurtulaydınız bari. Marifet sanki. Allah'ın selamını onu da vermeye nazlanıyor işte bu kadın.
Yo Esma sus sus. Keyfimi kaçırma. Bak sen seyret bak bak.
Halledebilecek mi sence Fettah? Halledecek, güven bana. Ya emin misin? Sence işe yarar mı? Eminim, güven bana.
Bakın çocuklar, adam adama savunmaya geçtiğimizde kimse adamını kaçırmayacak. Aynı zamanda yerlerinizi de kontrol edeceksiniz. Adamını kaçıran olursa en yakındaki arkadaşı gidecek, ona yardım edecek. Anlaşıldı mı?
Kaşıntı tozu. Birkaç dakikada etkisini gösterecek. Hele bir terlemeye başlasınlar. Sen o zaman gör asıl. Akıllarını alacağız adamların oğlum. Ne olduğunu bile anlamayacaklar. Yeter ki ilk 5-10 dakikada dişimizi sıkalım, fazla fark yemeyelim.
Bakın, rakip takım kısa. Uzaktan şuta gerek yok. Topları potanın altına indirin yeter. Gel.
Aa çocuklar, çok ayıp ama. Spor ne demekti? Barış ve dostluk.
Döveriz oraya. Hepinizi döveriz. Oraya geliriz, hepinizi döveriz. Oraya.
Ne yapıyorsun ya? Çok hoşuna gitti bakıyorum.
Evet, aynı bizim zamanımızdaki.
Ne oluyormuş sizin zamanınızda?
Yani ya maçı kazanacaksın ya rakibi döveceksin. Yoksa manitalar bakmıyordu, ne yapacaksın? Mecbur.
Oğlum marka yapın şu adama ya. Neyse devam edin siz, devam edin. Boş verin onları.
Yok! Yok be, yok hakem! Faul bu ya! Ay senin gözüne gözlük, cebine tarak.
Ne yapıyorsun ya baba?
Lan ne yapıyorsun? Otursana, kendine gel. Uyuma bu vahşilere.
Yürü be! Ey aslanım be! Aslanım Mehmetcan be! Yürü be! Yürü koçum yürü!
Hadi Mehmetcan hadi!
Yürü yürü!
Tamam arkadaşlar dayanın. Çok az kaldı. Hadi.
Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Ne uyuz it gibi kaşınıyorsun? Ne oluyor?
Ne oluyor Sadık hocam bunlara?
Vallahi ben de anlamadım.
Oh be oğlum be! Aferin!
Yürü be aslanım benim.
Aslanım benim be.
Oley!
Memo. Allah be! Aslanım be! Aslanım Mehmetcan be! Yürü be! Yürü koçum yürü!
O kupayla fotoğraf çektirmek istiyor musunuz öğretmenim?
Ya istiyorum istemesine de sen neyine güveniyorsun çocuğum?
Maç bizim sahamızda öğretmenim. Büyük avantaj.
İyi tamam o zaman. Görelim bakalım.
Bu taraftan spor salonuna. Merdivenlerden çıkacağız.
Hocam ne oluyor bize ya?
Anlamadım ki oğlum ne olduğunu. Doktor bey siz de bir şey söyleyin ne olur.
Bir saniye hocam. Ne diyorsun Altuğ?
Vallahi yapılacak belli.
Ha, başka çare yok değil mi?
Yok hocam.
Ya doktor bey ne oluyor? Ben bu çocukların ailesine ne söyleyeceğim? Bir şey söyleyin.
Sadece onlara değil, size de gözlem yapacağız.
Gözlem mi?
Evet.
Alo. İyi günler efendim. Okulda uyuz salgını tespit ettik.
Uyuz mu?
Siz Milli Eğitimle görüşürseniz şayet... Baş üstüne gereğini yapıyorum.
Hocam uyuz mu?
Hocam siz de şöyle bir geçin, size de bakalım.
Vay be, ilk kupamız.
Hayırlı uğurlu olsun hocam.
Öğretmenim ben size ne demiştim? Bu kupayı alacağız demiştim. Siz bize güvenin. Yalnız bu arada kupayı kimin kazandırdığını unutmayın.
Hiç unutur muyum? Haydar hocam, sayenizde bu okul sportif bir başarı gördü.
Estağfurullah hocam, o ne demek? Siz göreceksiniz, bu takımla daha nice başarılara yelken açacağız.
İnşallah hocam, inşallah.
He, sen öyle san. Neyse boş ver. İyilik yap, denize at demişler. Bu kıyamı da unutma Haydar Hoca ya.
Müdür bey, size kötü bir haberim var.
Kötü haber mi? Söyleyin, dinliyorum.
Okulunuzda uyuz salgını tespit edildi efendim. Okulu karantinaya alıyoruz.
Ne?
Nasıl olur?
Öğretmenim, benim annem bekler. Ben gideyim mi?
Tamam Mehmetcan, sen çıkabilirsin. Emin misiniz doktor bey?
Maalesef efendim. Sizi de dışarı almak zorundayız.
Ya benim sayemde 3 gün keyif yaptınız. Helal olsun valla. Ama ne güzel kazandık bu maçı değil mi ya? Hem de evire çevire.
İnşallah çevirdiği numarayı da anlamazlar.
Fettah bir kere kullanıyormuş müdüre, zor sıyırmış.
Sahiden nerede Fettah? Görünmedi bu sabah.
Gençler kolay gelsin. Mehmetcan, Sadık müdür seni çağırıyor.
Niye ki?
Bilmiyorum, onu müdüre sorarsın. Hadi sallama, bekliyor müdür bey.
Acaba durup dururken niye çağırdı?
Şüphelenmiş midir acaba? Durun ya, sakin olun, hallederiz.
Git hadi, bekletip de kızdırma müdürü.
Tamam.
Gel.
Bu ne kıyafet Fettah?
Hademe Fettah'ın üstündeki kıyafeti merdiven altında bulmuş. Bu kovanın içinde. Ha, bir de bu var. İçinde ne olduğunu ikimiz de biliyoruz sanırım. Bana söylemek istediğin bir şey var mı Mehmetcan?
Yok öğretmenim.
Sen yaptın değil mi? Uğraştırma beni. Bu senin işin.
Evet, ben yaptım öğretmenim. Ama kendim için değil, sizin için yaptım.
Benim için mi?
Evet öğretmenim. O gün antrenmanımıza geldiğinizde çok üzgündünüz.
O okullar içinde hiçbir ödül kazanamamış tek bir okul var. O da bizim okul. Toplantıda bütün müdürler acıyarak baktılar bana. İçlerinde en ezik bendim. Düşünebiliyor musunuz? Emekli olup gideceğim. Hala bir kupayla çekilmiş fotoğrafım yok. İstemiştim. İstemiştim evet ama bu şekilde değil Mehmetcan. Böyle olmaz. Ben adil bir şekilde kazanmak istedim.
Rakibi gördünüz öğretmenim. Bizim takımla onları karşılaştırmak adil miydi? Zengin bir kolej takımı. Sabahtan akşama kadar antrenman yapıyorlar. Hepsi bizim iki katımız. Biz sadece aradaki adaletsizliği gidermeye çalıştık.
Bu arada öğretmenim, kupa size çok yakışmış. Bir şey demeyecek misiniz öğretmenim?
Gidebilirsin Mehmetcan. Sen de Fettah. Bu arada bu konuşma aramızda hiç yapılmadı, tamam mı?
Merak etmeyin öğretmenim. Bizden sır çıkmaz.
Ne oldu? Ne konuştu müdür?
Foyamız meydan çıktı mı?
Ne boyozu ya? Hem biz ne yaptık ki? Öyle değil mi ağam?
Öyle Fettah. Biz ne yaptık ki? İşiniz rahat etsin arkadaşlar. Her şey kontrolüm altında.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.